İkra ile köye geldik. Biber topluyoruz. Şöyle bak, böyle tutuyoruz. Öyle çekmiyoruz İkra. Bak şöyle dalından. Böyle yavaşça kırıyoruz.
Ben de
Yukarı doğru kaldırıyorsun İkra biberi.
kaldırıyorum.
Şöyle yardım edeyim İkra'ya. İkra biber topluyor.
Poşetimize koyalım bunu.
Tamam. Hı. Getir bana ver. İlerleyelim. Ay, kelebekler de var İkra.
Evet.
İlerleyelim gel.
Evet.
Anneciğim hayır. Dikkatli geç. Biberimizi poşete bırakalım. Gel bu tarafta toplayalım İkra. İkra gel. Bu tarafta topla. O taraftan değil, ilerle. İlerle kızım. İlerle.
Buradan.
Evet, dikkatli kopar. Aferin, öğrendin sen bu işi. Gel bir de domateslere bakalım.
Domates nerede?
İlerle. İlerle kızım. Ben seni geçireceğim. İkra'nın dişi şişti. Dişi ağrıyor İkra'nın. Gel buradan İkra. Buradan. Bibere basmıyoruz. Dikkatli geçiyoruz. Geç bakalım. Geç anneciğim. Dikkatli geç. Aferin.
Anne burada yok.
Bak ileride. İlerle, basma. Dikkat et. Aferin.
Buradan geçemem.
Aferin kızıma. Orada biber yok.
Ay,
Ama yine de böyle İkra'yı dikkatli geçirelim.
burada tabak var.
Ha?
Bir tabak var.
İkra bekle beni İkra. İkra bekle kızım. Aferin. Burada da domatesler var.
Anne.
Bakalım kızarmamış. Geçmiyorsun sen.
Anne hani?
Bunlar domates ama kızarmamış henüz. Bak burada bir tane var. Gel.
Kızarmış mı var?
Evet, çok güzel kızarmış hem de. Ama onu tohum olarak bırakmışlar. Kocaman olmuş.
Anne benim burada
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bize abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.